Apple, birçoğumuzun iPhone, iPad, MacBook gibi cihazlarıyla tanıdığı bir şirket. Şimdiye kadar Steve Jobs'ın başarıları, yaptıkları ve şirketi bu hale nasıl getirdiği konuşulsa da konuşulmayan bir nokta var. Isırılmış elma logosu nereden çıktı? Isırılmış elma logosunun anlamı nedir ve neden böyle bir logo kullanılıyor? Bu videoda da şimdiye kadar ortaya atılan iddiaları, ısırılmış elma logosunun hikayesini ve gerçeklerini konuşacağız. Sizlere Apple logosunun nereden çıktığını, Apple tasarımcısının bu konuyla alakalı ne açıklama yaptığını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Apple'ın ısırılmış elma logosuna gelmeden önce Apple isminin nereden çıktığına bakmak istiyorum. Öncelikle Steve Jobs ve Steve Wozniak bu konuyla alakalı birçok farklı röportaj verdi ve bu röportajlardaki açıklamalarını kısaca sizler için toparladık. Steve Jobs bu konuyla alakalı verdiği son röportajda o dönemde meyve diyetlerinden birini yapıyordum. Bir elma çiftliğinden gelmiştim ve bu ismin göz korkutucu olmadığını, aksine eğlenceli ve canlı olduğunu düşündüm diyerek açıkladı ismin çıkışını. Bununla birlikte Wozniak ise ortaklığımız için bir isim bulmamızdan birkaç hafta sonrasıydı. Steve Jobs'ı havaalanından almıştım. Steve bir isim önerdi. Apple Computer. Ağzımdan çıkan ilk yorum peki ama Apple Records ne olacak oldu. Apple Records o zamanlar Beatles'a ait olan bir plak şirketiydi. İkimiz de kulağa daha teknik gelen isimler bulmaya çalıştık ama aklımızda pek iyi seçenekler gelmedi. Apple çok daha iyiydi. Aklımıza gelen bütün isimlerden daha iyiydi. Sözleriyle açıkladı. Bu isim Steve Jobs ve Wozniak tarafından onaylandıktan sonra içlerine sindirip kafalarında bu şirketi gerçekten bu isimle koymaya karar verdikten sonra ilk Apple logosu elma ağacı altında oturan Isaac Newton'u resmetmekteydi. Ve Newton sonsuza dek garip düşünce denizlerinde yolculuk eden bir zihin, yalnız cümlesini barındırıyordu. Steve Jobs ise bu logonun karmaşıklığı için şöyle bir açıklama yaptı. Her zaman bir bilgisayardan daha fazlasını hedefliyorduk ve Newton'un hareket yasaları kadar önemli değerler oluşturmayı planlıyorduk. Bu yüzden logo bizim için de anlamlı olmuştu, dedi. Bu yüzden ilk logoda da Newton kullanıldı ve ağacın altında oturan Newton detaylı bir şekilde resmedilmişti. Tabii ki Steve Jobs bu kadar karmaşık bir logo istemiyordu. Daha minimal, daha sade logolar istiyordu ve şimdiye kadar da her zaman kafasında öyle bir logo planlamıştı. 1977 yılında ise Rob Janoff bu logo yerine ısırılmış bir elma logosu tasarladı. Bu logoda ise renkli şeritler bulunuyordu. Peki neden renkliydi ve ısırılmış bir elma neden tercih edildi? Aslında tartışılan konunun en önemli noktası burası. Birincisi logonun gökkuşağı renkleriyle kaplanmış olması, ikincisi de ısırılmış elma logosunun ne anlama geldiği. Bu konuyla alakalı en önemli iddia bilgisayar biliminin önemli ismi Alan Turing'e saygı için bu logonun tasarlandığı oldu. Alan Turing, İngiliz matematikçi, bilgisayar bilimcisi ve kriptologtur.
Turing, Hükümet Kod ve Şifre Okulu'nda İngiliz Şifre Kod Kırma Organizasyonu'nda yarı zamanlı çalıştı ve ardından 4 Eylül 1939'da İngiltere'nin 2. Dünya Savaşı'na girmesi üzerine askeri hizmet için Bletchley Park'ta görevlendirildi. Savaşın ardından bilgisayar ve yapay zeka mantığı algoritmaları üzerinde farklı çalışmalarla karşımıza çıktı. Bu süreçte Turing, modern bilgisayarların ve bilişim bilimlerinin hem kuramsal hem de pratik düzeyde en büyük öncülerinden birisi olarak tarihe adını kazıdı. 1952 yılında ise suç olarak addedilen homoseksüellik ithamıyla tutuklandı. Hapis yerine hormon tedavisi seçeneğini tercih ederek bir süre tedavi gördü. Bu tedavi sırasında bir elmaya siyanür enjekte ederek intihar eden Turing, Apple logosunun çıkış noktası olduğu da düşünülüyordu. Tabii ki bu iddiaların üzerine farklı açıklamalar olsa da bu konuyla alakalı Apple'ın ilk logo tasarımcısı Rob Janoff'tan açıklama 2009 yılında geldi. Isırılmış elma logosunun tasarımcısı Rob Janoff bu konuyla alakalı tüm iddiaların şehir efsanesi olduğunu belirtti. Logo üzerindeki renk şeritlerinin ilk renkli bilgisayar unvanını taşıyan Apple II ile bağdaştığını açıkladı ve dönemin hippie kültüründen de beslendiğini söyleyen Janoff, yine de logoda herhangi bir LGBT vurgusunun olmadığını belirtti. Isırılmış bir elma olmasının sebebini ise Janoff şöyle açıkladı. Şimdiye kadar elma logosunu tamamen yaptığında kiraza benzediğini söyledi ve kirazdan ayırt edilebilmesi için de ısırılmış bir elma logosunu tercih ettiğini vurguladı. Yani Apple'ın ısırılmış elma logosunun birçok anlamı olsa da ortada gerçek iddialar ve gerçek sonuçlar yok. Apple'ın ilk logo tasarımcısı Rob Janoff'un açıklamaları da bu şekildeydi. Aslında şimdiye kadar ortaya atılan Alan Turing iddiaları bir noktada yalanlanmış oldu ve Apple'ın logo tasarımcısı tarafından neden ısırılmış bir elma tercih edildiği detaylı bir şekilde açıklanmış oldu. Isırılmış elma logosu ile de kurulduğu günden bu yana Apple gerçekten bir hayat tarzına dönüştü ve her geçen gün değerini arttırmaya devam ediyor. Şimdiye kadar teknolojinin arka planını, teknolojinin iç yüzünü konuşsak da biraz da teknoloji tarihinden bahsetmek istedik bu videoda sizlere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.